Gel abi.
Gel gel gel. Diğer tarafa. Diğer tarafa. Gel. Gel gel. Gel. Şimdi tam kır.
Şimdi tam kır abi. Tam kır.
Gel. Gel. Gel.
Tam öte git. Hadi gidelim öte doğru.
Evet, Fethiye T V izleyicileri, şu an e, Güzeller Mahallesi'ndeyiz. E, yine burada da üç yerde, üç noktada yangın vardı. E, bir tanesini vatandaşlar yoğun kendi çabalarıyla söndürdüler. Şu an e, bir nokta çok fazla alevli. E, şu an görüntülerini izliyorsunuz. İtfaiye aracı da buraya yönlendirildi. Tabii e, Seydikemer Arifler'de yangın var derken bir noktada değil, birçok noktada yangın var. E, bizim görebildiğimiz beş yerde yangın vardı. E, burası da şu an izlediğiniz biraz önce e, alevlendi. Alevleri görüyorsunuz. Hemen e, itfaiye ekipleri de buraya şu an müdahale ediyor. E, yine jandarma ekipleri e, güvenlik önlemlerini aldılar. Evet, vatandaşlar traktörlerle e, su taşıyorlar buraya. Vatandaşların her noktada büyük bir çabası oldu. Gördüğünüz gibi alevler e, yükseliyor. Hemen bize yaklaşık bir dört yüz beş yüz metre ileride. Az önce hem Muğla Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi hem de Orman İşletme'ye ait bir arazöz yangın yerine doğru hareket etti. Belirttiğim gibi Seydikemer Arifler Mahallesi'nde yangın deyince bir yerde değil dört beş noktada var. Özellikle şu an izlediğiniz yerleşim yerlerine yakın olunca tabii insanlarda da panik yarattı. İtfaiyenin gelmesiyle bir nebze olsun insanlar nefes aldı. Şimdi traktörlerle geliyor insanlar, ilaç motorlarıyla su taşıyorlar.
Gecenin sabahlara kadar kimse uyumadı. Herkes Seydikemer'de yangın için seferber olmuş durumda. Şimdi e, traktörler, araçlar yangın yerine doğru gidiyorlar. Motorlarla, traktörlerle gördüğünüz gibi yine vatandaş seferber oldu. Tabii sabahın e, aydınlanınca helikopter veya uçak gelmesi de bekleniyor ama Muğla'mızın her noktasında yangın var. Daha büyük yangınlar var. E, siz de takip ediyorsunuzdur. E, Milas'ta, Bodrum'da, e, Marmaris'te yangınlar devam ediyor. Evet, biraz daha alevlendi sanki. Gerçekten ciğerlerimiz yanıyor. Bizler de üzülüyoruz.